Diğer bir soru şu, Fetret devrinden bahsediliyor. Biz fetret devri insanları mıyız? Hükmü nedir fetret devrinin deniyor. Fetret devri peygamberler arasındaki boşluk demektir. Yani Seyyidina Hazreti Mesih'in namı celilinin, yadı celilinin unutulup, o yadı cemilin nurdan ışık hüzmeleri halinde Efendimiz'e kadar ulaşamadığı bir dönemdir ki, o dönemde beşer karanlıklar içindedir. Tabiri diğerle Seyyidina Hazreti Mesih'le Efendimiz'in aydınlıkları birbirine bitişememiş, ittisal edememiş, arada bir karanlık boşluk olmuş ve işte bu boşlukta yaşayan insanlardır. Ne tam manasıyla, hüviyeti asliyesiyle Hazreti Mesih'in getirdiği dini anlamış, onun envarından, esrarından istifade edebilmiş, vahyin aydınlatıcı tayfları altında yollarını tayin ve tespit edebilmişler, ne de Efendimiz'e ulaşabilmişlerdir. Bu devrenin insanına fetret insanı deniyor. Bunlar iradeleriyle gidip bir puta sap olmamışlarsa, arayıp arayıp da insan mükerremdir, daima arama içindedir. Arayıp arayıp da gidip cansız ve camit putları bulmamışlarsa şayet, bu devrin insanı Allah'a inanmasa dahi affedileceği mevzuunda icma vardır. Binaenaleyh bu devrede yaşamış Abdülmuttalip, Efendimizin ceddi emcedi, puta tapmıyorsa şayet, bir puta gidip inkiyat etmiyorsa, ehli fetret insanıdır ve binaenaleyh ehli necattır. Çokları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peder ve valideleriyle alakalı aynı şeyi söylerler. Herhalde cumhura göre de mesele öyledir. Zira bu mevzuda muhtelif iki rivayet Efendimiz'den şeref südur olmuştur. Bu rivayetlerden bir tanesi oldukça kuvvetlidir. Buhari, Müslim ve Sünen'den bazı kitaplar rivayet ederler. O da şudur. İmran İbni Hüseyin'in babası Hüseyin, Efendimiz'i ikna etmek düşüncesiyle Efendimiz'in yanına gelir. Ona derler ki sen sözün sohbetin yerinde ne konuştuğunu bilen bir insansın. Oğlun da işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dinine girdi. Onlar öyle demezler de biz başkalarının ağzıyla onu konuştururken dahi yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kemali tazimle anmalıyız. Çünkü o kemali tazim makadı sıdkında oturmaktadır. O sinelerimize öyle bir taht kurmuştur ki farz-ı muhalle bile onu değişik şekilde anmaya inanmış insanın vicdanı tahammül edemez, müsaade etmez. Hüseyin Efendimizin huzuruna gelir. İmran'ın babası. İmran genç delikanlı daha evvel inanmıştır. Babası içeriye girer, hiç iltifat etmez babasına.
Sonra Efendimiz de aralarında şu türlü bir muhavere cereyan eder. Der ki sen işte atalarının dininden ayrıldın, değişik bir din ortaya koydun. Babam mı, dedem mi hayırlıydı, sen mi hayırlısın yani? Abdülmuttalip onların nazarında büyük ve hayırlı bir insandır. Hazreti Abdullah Efendimiz'i görmeden vefat etmiştir. Genç bir delikanlıdır, tığ gibi bir delikanlı. Hayatı boyunca Nur-u Muhammedi'yi taşımıştır. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i göremedi, onun diriltici iklimi içine, atmosferi içine giremedi ve Efendimiz'de bulunan hakikatlardan istifade edemedi. Efendimiz daha anne karnındayken o güneş doğmadan o güneşin maddi mevcudiyetine vesile olan o ay veya o yıldız grup etmişti. Oradaki hikmet de ayrı bir mesele. Babam mı daha hayırlı, sen mi? Efendimiz o sahih hadiste buyurmuşlardı ki, senin baban da benim babam da cehennemde buyurmuşlardı. Buhari gibi emsali zevat derler ki, bu hadise göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annesi babası cehennemlikti. Çünkü Efendimiz'i göremediler. Fakat buna hiçbir ehli hakikatin, ehli tahkikin vicdanı razı olmamış. En azından en hafifiyle ehli fetrettirler, mübarek, muazzeze validemiz Hazreti Amine, ehli fetrettir Hazreti Abdullah, Efendimizin hatırına, onlar hakkında hakikaten cehennemin alevleri içinde yandığını görsek bile merhameti ilahiden fazla merhamet ileriye sürülmez ama insan çok terbiyeli ve çok saygılı olmalıdır. Kaldı ki zayıf bir hadis-i şerifte, hadis kriterleri içinde zayıf bir hadis-i şerifte bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ederek, gülerek ashabının içine gelir. Efendimizin böyle sebepsiz gülmeyeceğini düşünen ashab-ı kiram, ya Resulallah niye gülüyorsunuz, tebessüm ediyorsunuz? Buyururlar ki, ben gittim annemin babamın başında ağladım, ağladım, ağladım. İfadelerini diledim, silkime girmelerini diledim. Rabbim kabul etmedi, müteessir döndüm. Sonra ben duaya devam ettim. Sonra Cenab-ı Hak anne ve babamı ihya buyurdu. Bana inandılar, iktida etti ve ümmetim silki içine girdiler. İşte buna seviniyorum. Koca Suyuti kendisine olması için çok vesileler, çok sebepler, çok evsaf bulunması için de müceddit diyen İmam Suyuti ve ben Yakaze'de Efendimizle sallallahu aleyhi ve sellem 70 defa görüştüm buyurur. Uykuda değil, gözlerim açıkken temessül buyurdular. 70 defa Efendimizle mülakı oldum. Kendilerinden emirler telakki ettim buyururlar. İşte bu İmam Suyuti'nin bu mevzuda bir eseri vardır. Pek çok delilleri bir araya getirerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin muhterem pederleri ve muhtereme validelerinin ehli necat olarak ahirete gittiklerini ispat eder orada. Bunu arz etmiş olayım ben de. Aslında bu türlü meşakkatlere, zahmetlere katlanmaya hiç lüzum yoktur.
Amine validemizin ve Hazreti Abdullah'ın putlara secde ettiğine dair hiçbir şey bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz bu mevzuda. Mevzu hiçbir delil yok. Ehli fetret, ehli necat olan bunlar cennete gitmeyecekler de kim gidecek? Hem Efendimiz gibi insanlığın medar iftiharı, beşerin iftihar tablosu, yüce bir hakikatin bize intikalinde altın olukluk vazifesini gören o kimseleri hiçbir şeyi zayi etmeyen, insanın bedenine giren maddi atomları dahi, elektronları dahi zayi etmeyecek olan, ahirette onlara kıymet ve değer verecek, ahiretin baki binasında kullanacak olan, abes iş yapmayan, abesten münezzeh ve müberra olan Zat-ı Zülcelal Hazretleri Efendimizin dünyaya, maddi yapısının dünyaya gelmesine vesile olan o anne ve babasına necat vermeyecek de kime verecektir? Bu mevzu mevzumuz değildi de benim ehli fetreti anlatmak için arz ediyorum. Bir de bu ehli fetret olma şeyin arkasında şu var, o devirde hiç puta tapmayan kimseler de vardı. Mesela Seyyidina Hazreti Ömer'in amcazadesi Hazreti Zeyd gibi. O koca Said'in babası Said İbni Zeyd, Aşere-i Mübeşşere'den, Hazreti Ömer'in kız kardeşinin kocası. Ömer'den evvel Müslüman olan hep bilirsiniz, Hazreti Ömer Efendimiz o büyük kadının karşısında Fatıma, onun karşısında dize geldi ve iktida etti. Kadın çok büyüktü, Ömer'in kız kardeşi. Kocası da Hazreti Said'ti. Bu Zeyd dediğim de o Said'in babasıydı. Ehli fetret ve hanifti. Gezdiği her yerde aklının erdiğince avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Bu putlara tapılmaz diyordu. Bunlar hepsi fani ve zail şeylerdir. Büyük bir yaratıcı vardır ki ben ad ve nam koyamıyorum. O her şeyi yaratmıştır. Hatta onun bir elçisi vardır ki gelecektir. Ben onun esintilerini başınızın üzerinde görüyor gibiyim diyordu. Can hülkuma geldiği anda hem Hazreti Ömer'i hem de oğlunu çağırdı, bütün aileyi çağırdı. Ben bir şeyler hissediyorum dedi. Eğer içinizde bir peygamber zuhur ederse ilk defa koşup iltihak eden sizler olun, ihmal etmeyin diyordu. Ve işte oğlunda o cuşiş, o heyecan, kanatlanıp koşma ihtimal ki ilk defa hızını oradan aldı, babanın sözünden. Yeğen Fatıma'da o tesir öyle başladı. Ve Hazreti Ömer kız kardeşinin karşısında Cenab-ı Hakk'ı anlatan Taha Sure-i Celilesi'nin okunmasına mukabil dize geldiyse koca Ömer, Kur'an karşısında dize geldiyse, bu ne müthiş şey dediyse amcasının sözlerini de hatırlıyordu. Peygamber zuhur ettiği zaman ilk defa koşan ve dehalet eden sizler olun diyordu.
Veraka bin Nevfel vardı, o da böyleydi. Sırtını putlara döner, Allah vardır diye haykırırdı. Bir de fetret devrinde böyle yaşayan insanlar var ki, Allah'a hiç ad koyamadılar, Allah diyemediler. Ölürken diyordu, ah Allah yaratanım diyordu. Ah Halik-i meçhul diyordu. Bir namını bilsem ve benden maksatlarını anlasam, yüzümü yere koyup bir daha kaldırmayacağım diyordu. Vicdanlarında duymuşlardı. Belki de iklim öyle yumuşamıştı ki, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir yüksek basınçla onların iklimini tahtı tesir altına almıştı. Bir yağmur geliyordu. Elindeki aletlerle, adeta vicdan aletiyle, his, hafa ve ahfa aletleriyle gelecek bu ilahi rahmeti daha önceden sezmiş, bu müstesna, bu yüksek ruhlar Efendimizin geleceğini haber veriyorlardı. Onlar ondan evvel onu haber verdikten sonra şefaati ve rahmet alemi, atmosferi çok geniş olan Aleyhisselatü Vesselam'dan uzak değil ki elini uzatsın, gel benim Zeyd'im, gel benim Nevfel'im desin, onların elinden de tutmasın. Kendisine en küçük hayırla koşanları dahi ihmal etmeyen, etmeyecek olan ve ona küçük böyle şefkatle, tebessümle bir nazar bahşeden kimselerin bu kadarcık nazarı dahi heba olmayan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ilk beşaretçileri, müjdecileri, müezzinleri elbette onun o sonsuz alemlere rahmet olan nurundan, füyüzatından, halaskarlığından, Cenab-ı Hakk'ın inayet ve gavsinin timsali olmasından istifade edecek, cennette serfiraz olacaklardır. Ehli fetret. Bu meselenin bir yanı, bir fikir vermeye çalıştım. İkinci yanı, acaba bizim devrimizde de ehli fetret veya fetretten bahsetmek mümkün müdür? Kelam kitaplarının fetreti ve ehli fetreti anlatması karşısında rahatlıkla devrimizin insanına fetret insanı demek zor olduğu gibi devrimize de fetret devri demek çok zordur. Fakat bir yönüyle de bu meseleyi çok rahatlıkla kaldırıp bir tarafa atmak yine Cenab-ı Hakk'ın rahmetini ittiham ve bu mevzuda ehli sünnet vel cemaatın rasih ve rasin beyanlarına karşı da saygısızlık ve itisaf olur. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti sonsuzdur. Biz öyle bir devir idrak ettik ki ve hele başka memleketlerde yaşayanlar, İslam güneşi tamamen söndürülmüştü. Yadı cemili nebevi bütün sinelere, kalplere unutturulmuştu. Allah insanlara terk ettirilmişti. İlim adına ortaya konan şey, her şey adeta aldatıcılar tarafından fiziğiyle, kimyasıyla, astronomisiyle, astrofiziğiyle, anatomisiyle, tıbbıyla, hendesesiyle her şey birer yalancı dil gibi Allah'ı tekzip ve inkar ediyordu, ettiriliyordu daha doğrusu.
İrfan yuvalarında Allah'ı inkar etme marifet haline geliyordu. İlim Allah'a götürmesi gerekli olan bir unsurken, lal olası diliyle daima Allah'ı inkar ediyordu. Aslında Allah'ın kitabının, kainat kitabının, şeriatı fıtriyesinin, Allah kanunlarının Allah'ı inkar etmesine imkan yoktur. Ama gözü dönmüş, bakışı bulanmış, hep ters konuşan, bir kısım merhametsiz, gençliğe merhamet etmeyen insanlar bunları hep değişik şeyle dile getiriyor ve inkarda kullanıyorlardı. Neslimiz böyle küfür gayyası içinde, dalalet anaforları içinde hakikati ve hidayeti bulmaya çalıştı. Mescidin, mabedin yolunu unuttu. Siz o neslin bugün büyük bir kesimini görüyorsunuz ki, mabetten bir şerare, bir şule halinde dışarıya fırlayan ve sokaklarda şunun bunun gözüne çarpan hakikat güneşi karşısında vurulmuş gibi bunlar benim mabedim, benim mihrabım, benim mescidim, benim minberim diye camilere koşuyorlar. Bakmışsınızdır ve bakınız Allah için. Cuma günü camilere gittiğiniz zaman halkın %50, %60'ının gençler olduğunu görecek ve beni tasdik edeceksiniz. O kadar şey bulamadı bu gençlik. Hakikat adına o kadar şeye şahit olamadı. Her gelen beyan ve anlayışını, felsefesini içimizde temsil etti, sahip çıktı. Ve gençliğimiz bu mevzuda çürütülmeye çalışıldı. Kimisi tekamül nazariyesiyle gençliğimizin hilkat hakikatini bozdu. Kimisi Freud'un libidosuyla milletin bütün ruh ve dimalarını cinsiyete bağladı, her şeyi şehvetten ibaret gördü ve göstermeye çalıştı. Kimisi bağışlayın serserilik, anarşi ve baş kaldırma felsefesi aşıladı millete. Kimisi ızdırabı aynen zevk gibi hakikat bilip yaşama, böylece değişik bir felsefe ortaya attı. Fakat hakikate giden yolları hiç kimse açmak istemedi. Ve gençliğimiz daima askıda, daima yalnız, daima garip, daima hasret türküleri dinledi ve hasret türküleri söyledi. Ve uzantısı bugüne kadar da devam etti. Gazeteler, mecmualar bağışlayın hep aynı lakırdılarla çıktı. Kitaplar aynı dinsizlikleri neşretti. Binaenaleyh günümüzün insanı bütün bütün ehli fetret değildir demek de doğru değil, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin vüs'atine muhaliftir. Öyle şeyler gördük ki anlatmada beis görmüyorum. Tahammülünüz var değil mi? Bir hoca arkadaşımız gençlere ve pek çoğu itibariyle de materyalist düşüncedeki gençlere hak ve hakikati anlatıyor. Onlar şöyle anarşi çıkarıyor, böyle kırıp geçiriyorlar, şöyle tecavüz ediyor, böyle saldırıyorlar, dükkanları basıyor, paraları alıyorlar, milleti öldürüyorlar, mala düşmanlık yapıyorlar, ırza düşmanlık yapıyorlar, namusa düşmanlık yapıyorlar, nesle düşmanlık yapıyorlar, nefse düşmanlık yapıyorlar. İnsanlık hukukunun temel prensipleri, usulü hamse diyebilirim, her şeye düşmanlık yapıyor, insanlık dışı davranışlar içinde bulunuyorlar.
Birkaç gün evvel Müslüman olmuş, bizim oradaki şehinşahlardan bir tanesi kükrüyor, yerinden kalkıyor, hocam diyor kesmeli bunları diyor. O böyle kesmeli derken beri tarafta bu meseleleri, bu yeni, bu cedid, bu ceyyid, hiç duymadığı meseleleri afal afal dinleyen ayrı bir delikanlı var. O gün ilk defa gelmiş oraya, birdenbire benzi sararıp soluyor, dur diyor arkadaş, ne diyorsun sen diyor. O nasıl söz öyle diyor. Sen eğer diyor o dinsizleri dün kesmiş olsaydın, ben de onlar içinde talihsiz olarak öldürülüp gitmiş olacaktım. Ama bugün Allah'a hamd ederim ki geldim, bu havuz içine girdim. Birdenbire bakış zaviyem değişti. Anladım ki o dalaletmiş, bu da hidayettir. Şimdi bizim gençliğimiz hakikati böyle doya doya kendisine veremediğimizden dolayı kısmen fetret ehli sayılabilir. Hele bizim dünyamızın dışında bulunanları fetret ehli saymamak Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin vüsatına muhalif gibi geliyor bana. Bir hoca arkadaşımızın Almanya'daki canlı bir vakasını kerrat ile size arz etmiştim. Onu tezekkür ve tefekkürle sizi baş başa bırakıp geçmek istiyorum. Hem kendi dünyamızı ihmal ettik, hem de bizim götüreceğimiz hidayet mesajlarına çok muhtaç, sudan, havadan, ekmekten daha çok muhtaç olan koskocaman bir dünyayı ihmal ettik. Efendimiz'den aldıkları nuru hakikatla 23-24 sene gibi kısa bir zaman içinde dünyanın dört bir bucağında at oynatan, nara atan, kükreyen, etrafı velveleye veren sahabe-i kiramın hakikati duyurmadaki hızına bakılacak olursa nasıl bir tembellik, nasıl bir atalet, nasıl bir miskinlik içinde bulunduğumu sizi tenzih edeyim, meydandadır. Binaenaleyh hem kendi gençliğimiz hem dünya gençliği adına Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin genişliği açısından meselelere bakma mecburiyetindeyiz. Müsamahalı olmalı. Belki tutup herkesi böyle cennete koyma, cennet havarisi kesilme, bu mevzuda Allah adına hükümler kesme, biçme, suyu edep olur ama fakat müsamahadan, ufk genişliğinden, ahlaki ilahi ile rahmet zaviyesinden olup biten şeylere bakmak İnşallah hakkımızda Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin celbine vesile olur. O bizden erhamdır. Bununla bağlayayım bu meseleyi, aklıma şu anda Buhari Müslim'de geçen bir hadis-i şerifle bağlayayım. Esirler alınmış ve bir yere getirilmişler. Onları hidayete ulaştıracak sahiplerine taksim edilmemişler. Müslümanlara esirler o maksatla taksim ediliyordu.
Çocuklar var, gençler var, erkekler var, kadınlar var. Bir kadın yüreği yanıyor gibi, cayır cayır yüreği yanıyor gibi esirler arasında sağa koşuyor, sola koşuyor. Arkası dönük her çocuğun çehresini çeviriyor, bir bakıyor, sonra deli gibi bırakıyor, yine koşmaya devam ediyor, yine koşmaya devam ediyor. Buluyor, bulduğu olmadığını anlıyor, yine koşmaya devam ediyor. Nihayet bir çehreyi çevirince sarılıyor, bağrına basıyor, öpüyor, ayırıyor, doymuyor, yine öpüyor, yine yalıyor. Karşıdan bu manzarayı sahabi de seyrediyor. Gözleri dolu dolu, bulut gibi dolu, Allah Resulü da seyrediyor ve parmağını kaldırıyor, şöyle buyuruyor. Şu anne bulup da bağrına bastığı şu çocuğu cehenneme atar mı diyor, ateşe atar mı? Hayır ya Resulallah diyorlar. Allah o anneden daha erhamdır buyuruyor. Allahümme ya erhamer rahimin, irhamna verham ümmete Muhammed, veğfir lena veğfir ümmete Muhammed, ve aslih lena ve aslih ümmete Muhammed. Allahümme a'inna ala zikrik ve şükrik ve husni ibadetik. Amin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed.